Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. Haliliye Belediyesi Başkanı Mehmet Can Polat, Devteşti Mahallesi'nde bulunan Eyüpiye Eyüp Cenap Gülpınar Spor Kompleksinde incelemelerde bulunarak spor kurs kurslarında bulunan gençlerle de görüştü.
Nereye yapalım? Evet.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, beraberinde Haliliye Kaymakamı Metin Esen ve Devteşti Mahalle Muhtarı Tahir Kına ile birlikte içerisinde yüzme havuzları ve spor salonunun yer aldığı tesiste incelemeler gerçekleştirdi.
Teşekkür ederiz başkanım. Her şey için teşekkür
Spor kurslarında eğitim gören sporcularla görüşen Başkan Can Polat ve Kaymakam Esen, daha sonra spor kurslarına kayıt için gelen vatandaşlarla da sohbet etti. Amaçlarının lisanslı sporcular yetiştirmek olduğunun altını çizen Başkan Mehmet Can Polat, incelemeye ilişkin yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Eyüp Cenap Gülpınar Spor Kompleksimizi Vali Yardımcımız, Haliliye Kaymakamımız, muhtarımızla birlikte geziyoruz. Burada gençlerimiz hem havuz anlamında burada sportif faaliyetler ve kurslara katılıyorlar. Yaklaşık yedi yüz kişilik bir kapasiteyle yarı olimpik bir havuzumuz ve yine standartlar çerçevesi içerisinde burada bir kapalı spor salonumuz var. Burada basketbol ve voleybolla ilgili öğrencileri yetiştiriyoruz. Amacımız ve hedefimiz altyapıdan dahil olmak üzere Haliliye Belediye Spor lisanslı oyuncular ve sporcular yetiştirip gerek dünyada ve gerekse Avrupa'da ve Türkiye'de birinciler yetiştirmek üzere hedefimizi koymuş bulunmaktayız.